Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımıza nasıl saplayacağız onu gösteriyorum. İlk başta onun oynamasını bekliyorum. Asla ben oynamam ama asla oynamam. Vay. Evet, haydutla karşılık vereceğim. Haydutum onu yer. Oradan arkasından da birinci basarım. Aman Allah'ım. Ne oluyor be? O da oradan bir vurur. Tamamdır. Attık buraya. Büyücüyü çok severim kendisine. Adam neyi alıyor bak. Uf. Patakladı. Kule öldürür onu. Adamsın kule. Evet. Buradan ne atacak? Ne atacak? Ne atacak? Ben atmam. Buna bir şey atmaya gerek yok. Bizim kule onu alır. Adamsın kule. Saplıyoruz. Aman Allah'ım. Ne attı oraya bir tane? Oraya bir tane şey attı. O zaman saplama emojisini atalım. Vay amına. Ne oluyor ha? Bu nasıl bir büyücü ya? Delireceğim ya. Şaka yaptım. Hadi bakalım. Keşke zehri oraya atmasaydık ya. Çok boş bir zehir oldu. Ben alırım ama oraya, aman Allah'ım. Bok yedim galiba. Valkür'ü oynayalım. Aldık mı? Bok yedik. Tamamdır. Bok yemiş şişko. Şişkoyum ben şişko. Tamam. Evrimli. Neydi lan bunun adı? Evrimli ejder. Var ya, bitirdik şimdi adamların işini. Bok yemiş şişke. Ya bok ayıramadık ya. Tamam. Buradan biz büyücümü basalım bence. Aynen öyle. Gönder büyücü baba. Aldık. Büyücü aldı onları. Adamsın lan. Şebek büyücü. Oo bak, Pekka'mızı aldık. Şuradan da ortadan haydutumuzu basalım gelsin ha. Geldi. Aman Allah'ım. Büyücüm, şebek büyücüm alır mı onları? Şebek büyücüm aldı onları. Benim şebekim aldı. It's my şebek. Adam savunma yapacak mı ya? Öyle biz bok yedik. Bok yedirttik pardon. Bence 3 taç çekerdim de ben neyse. Şimdi arkadaşlar bebeğimi attım, bebeğimi. Tek başına halledecek orayı. Bam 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 bam. Ohuhu. Hepsi öldü lan, çok iyi. Evet, bugün de bir kafile böyle sokuyor.